Ajj Mısın kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok pratik meyveli dondurma yapacağız. Meyveli dondurmamız için öncelikle kremamızı güzelce çırpıyoruz. Kremamızı çırptıktan sonra yoğunlaştırılmış sütümüzü iki eşit parçaya bölerek meyvelerimizi püre haline getiriyoruz. Meyvelerimizi püre haline getirdikten sonra yarısını çilekli dondurma, yarısını ise muzlu dondurma karışımımıza ekliyoruz. Karışımımızı hazırladıktan sonra içerisine meyve parçacıklarını ekliyoruz. Karışımlarımızı donduracağımız kaba döküyoruz. Derin dondurucuda yaklaşık üç saat kaldıktan sonra dondurmamızı servis edebiliriz. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.